Hentbol Bayanlar Süper Lig'in on beşinci haftasında Ege Perla Konak Belediyesi ile Üsküdar Belediyesi karşılaştı. Celletik Spor Salonu'nda oynanan müsabaka zevkli dakikalara sahne oldu. İlk yarısı on iki on iki berabere sonuçlanan müsabakanın son beş dakikasına yirmi iki yirmi iki berabere girildi. Son beş saniyede yirmi metre atışı kazanan Üsküdar Belediyespor atışı gole çevirdi ve müsabaka yirmi beş yirmi beş berabere sonuçlandı.
Bizim için çok önemli bir maçtı. Konak Belediyesi de gayet tecrübeli ve iyi bir takım. Biz de genç bir kadrodan oluşuyoruz. İki takım da çok istekli oynadılar. Handball adına çok güzel şeyler vardı sahada bugün. İnşallah ileriki zamanlarda altyapıların desteğiyle birlikte handballü daha güzel yerlere getirebiliriz. Biz ablalar olarak da onların önünü açabiliriz. Teşekkür ederim.
Ee, çok mücadeleli geçen bir maç oldu. Seyri büyüktü izleyenler açısından. Çok efor sarf ettik. İki takım da elinden gelenin en iyisini ortaya koydu. Sonuç beraberlikle bitti. Hentbol kazandı.
Bence de son saniye maçıydı. Her iki takım da çok iyi mücadele etti. Ben de katılıyorum yani son saniyede beraberlik oldu.
Müsabakanın son iki dakikası hentbolhaber nokta net kameralarına şöyle yansıdı.